Bir kıza takip isteği veya mesaj gönderdiniz ama size dönüş yapmadı. Neden biliyor musunuz? Yaklaşın, Kızlar Konseyi olarak açıklıyoruz. Biz kızlar, bize atılan mesajları ve takip isteklerini görmüyorsak kesin bir nedeni vardır. Çok yüksek takipçili hesaplar genelde bize güven vermez. Öne çıkarılanlarında çok fazla ortamcılık görürsek, her storiesinde bir mekancılık varsa bu sosyal kelebeğin yoluna engel olmak istemeyiz. Bir sürü kızı takip ediyorsa biz de eksik kalalım deriz. Profilini gittiği yerlerin ülke bayraklarıyla doldurmuşsa veya emojilerden CV yapmışsa bu da bize gösteriş meraklısı bir intiba yaratır. Influencer olmayıp influencer gibi takılan, tüm profili kendi havalı pozlarından ibaret, kendine aşık profillerde açıkçası anladınız siz. Ayrıca bir insanın paylaşmaya değer gördüğü bir arkadaş grubu, bir özel gün hiç olmaz mı? Yani açıkçası mesaja değil profile bakarız. Bir de profil çok yeni oluşturulmuşsa bu profile hiç mesaj vermeyiz. Bu videoyu beğendiği kıza mesaj atıp bir türlü cevap alamayan bir arkadaşınız varsa ona göndermeyi unutmayın.